Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aile İslam dininin bir hayat modelidir. Dolayısıyla İslam dini evlenmeyi, aile kurmayı, sağlıklı nesiller yetiştirmeyi tavsiye etmekte ve teşvik etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Nur suresi otuz ikinci ayeti kerimede ve enkihul eyyâme minkum ve's-salihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ yughnihimullahu min fadlih buyurulmaktadır. Evli olmayan gençlerinizi, cariyelerinizi, kölelerinizi evlendirin. Eğer fakirseler Allah kendi lütfundan onları zenginleştirir, onlara fakirliklerini yaşatmaz buyurulmaktadır. Dolayısıyla burada evliliğin teşvik edildiğini, bununla birlikte evli olmayanlara adeta evlendirme vazifesini yakınlarına, ailelerine, komşularına ve çevresindeki Müslümanlara bir vazife olarak verildiği görülmektedir. Bunun yanında ayet-i kerimede bize ifade edilen bir diğer husus ise fakir olmanın, fakirliğin evliliğe engel olmadığını, zira evlilik, evlilikle beraber aile kurumunun oluşturulmasının bu fakirlikten Cenab-ı Hakk'ın bu insanları kurtarmasına vesile olacağı bildirilmektedir, haber vermektedir. Yine Buhari ve Müslim'de geçen Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifinde evliliğin bize e, tavsiye edildiği, teşvik edildiği ve aile kurumuyla beraber çeşitli sorunlara e, önlem alınabileceği, engel olunabileceği bildirilmektedir. Peygamber Efendimiz evliliğe gücü yetenleriniz evlensin, zira evlilik gözü haramdan çevirmek ve iffeti korumak için en iyi yoldur buyurmaktadır. İşte bu hadis-i şerifte görüldüğü gibi evlilik tavsiye edilmekte ve bunun yanında aile kurumunun insanı haramlardan koruyabilecek, e, muhafaza edebilecek bir kurum olduğu bizlere bildirilmektedir. Yine Buhari ve Müslim'de geçen bir diğer hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni buyurmaktadır. Nikah benim sünnetimdir. Kim sünnetimden yüz çevirirse, sünnetimi yerine getirmezse o benden değildir buyurmaktadır Allah Resulü. Dolayısıyla burada da evlilik kurumunu e, oluşturmayanları, buna yanaşmayanları Peygamber Efendimizin uyardığı görülmektedir. Yeryüzünde kurulmuş olan ilk aile, Adem ve Havva annemizin kurmuş oldukları aile yuvası, aile kurumu nesiller boyu devam edecek akrabalık bağlarının bir habercisidir.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresi on üçüncü ayeti kerimede Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu. Ey insanlar, sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. İnsanlar, insanlığın başlangıcı bir erkek ve bir dişiden başlamıştır. Hazreti Adem'den ve Havva'dan başlamıştır. Ancak daha sonra nesillerin çoğalmasıyla artık şubelere, kabilelere ayrılmış hale gelmiştir. Dolayısıyla bu akrabalık bağlarının var edilmesi, yaratılması ne içindir? لِتَعَارَفُوا, birbirinize tanışın, birbirinize kaynaşın diyedir. Dolayısıyla aile bağları, akrabalık bağları insanların birbirlerine tanışması, birbirleriyle kaynaşması için oluşturulmuş ilahi bir sistemdir. Kadın erkek arasında meveddet ve merhamet, sevgi ve merhamet bağlarının örülmesi, oluşturulması, merhamet ve sevgiye dayalı bir toplumun, bir dünyanın oluşmasına adeta kaynaklık etmektedir. Dolayısıyla bu sevgi ve merhamet bağları ailede oluşmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de وَمِنْ آيَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ اَزْوَاجًا, Allah'ın ayetlerinden bir tanesi de size kendi nefsinizden eşler yaratmasıdır. لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا, onlarda sekinet bulasınız, huzur bulasınız, mutlu olasınız diye Allah kendi nefsinizden eşler yaratmaktadır buyurmaktadır. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, ve Allahu Teala bu şekilde, bu vesileyle, aile vesilesiyle sizlere sevgi ve merhamet bağlarını aranızda oluşturmaktadır. Ve bu sevgi ve merhamet bağları aileyle beraber oluşup topluma yansıyacak ve sevgiye ve merhamete dayalı bir dünyanın oluşmasına vesile olacaktır. Yine Ebu Davud'da ve Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yarıdır buyurmaktadır. Dolayısıyla kadınlar ve erkekler birbirini tamamlayan, birbirlerinin eksiğini örten, birbirlerinin ayıbını örten, hatalarını gideren ve birbirini tamamlayan bir bütünün iki yarısı şeklinde ifade edildiği görülmektedir. Dolayısıyla insan, birey, erkek olsun, kadın olsun kendisini ancak bir aile kurumunda tamamlayabilir. Aile kurumu oluşturmayan kişiler ise yarım kalmaktadır, eksik kalmaktadır. Erkek ve kadın arasında olması gereken hak ve hukuk dengesine işaret eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen bir hadisi şerifinde e, dikkat edin, sizin hanımlarınızın üzerinde haklarınız olduğu gibi hanımlarınızın da sizin üzerinizde hakları vardır buyurmakta. Ve bu şekilde ta aile yuvasında hak ve hukuka, adalet telakkisine dikkat çekerek adeta hakka, hukuka, adalete dayalı bir toplumun temelinde ailenin aileyi yerleştirdiği görülmektedir.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de yine Bakara suresi yüz seksen yedinci ayet-i kerimede hunne libâsül lekum ve entum libâsül lehun buyurmaktadır. Yani kadın, kadınlar sizin için bir elbise, siz kadınlar için bir elbisesiniz şeklinde ifade edilmektedir. Bu ne anlama geliyor? Nasıl ki bir insanın üzerine bir elbisenin olması, oturması, bir elbiseyi giyebilmesi için elbisenin bazı yerlerinin kesilmesi, bazı yerlerinin dikilmesi gerekiyorsa, yine eş olan, evlenen bireylerin birbirleriyle uyum sağlayabilmeleri için bazı alışkanlıklarından vazgeçmesi, bazı fazlalıklarının atılması, bazı eksiklerinin de tamamlanması gerektiği ifade edilmektedir. Dolayısıyla evlilik eş olmayı, eşiyle beraber tamamlanmayı ve yeni anlam dünyasını onun varlığı sayesinde keşfetmeyi, böyle bir yolculuğa çıkmayı insanlara sağlamaktadır. İnsanlara bunu temin etmektedir. Dolayısıyla dinimiz aile kurmayı tavsiye etmektedir ve bu noktada bireyleri, aile bireylerini bu noktada teşvik etmektedir ve yine evlendirme vazifesini kişinin yakınlarına, ailesine ve İslam toplumuna bir vazife olarak vermektedir.